Nora, manevi kızıma. Hangi kir tutmaz sularda yudun yüreğini? Yüzü çocuk, içi çocuk, hangi kin bilmez gezegenden indin sen? Ey çocuk! Sokak hayvanları, kuşlar var mıydı oralarda da? Makyajından daha çok para harcadığın yemine, mamasına. Nasıl yapıyorsun bunu? Çocukların cıvıl cıvıl oynadığı oyun parkına çevirirken varlığınla her bir kalabalığı. Hükmediyor mevsimlere, üşüyene sığınak, çölde vaha oluyor yanana, göğsüne sığdırdığın o yüce yürek. Hangi ninnileri söylüyorsun uzandığında döşeğine, uyuturken içindeki çocuğu kendin yerine, kendin yerine? Söylesene Nora, bize de söylesene. Söylesene Nora, bize de söylesene. Bu bir Lütfi Bilir şiiridir.